Merhaba arkadaşlar. Aydın'dan sevgiler, saygılar. Değerli izleyenlerim, bulunmuş olduğumuz yerde satılık bir arsamız var, satılık. Neredeyiz arkadaşlar? Aydın merkezdeyiz. Aydın merkez mahallelerinden üç yüz elli sekiz metrekare güney cepheli bir arsamız var satılık değerli izleyenlerim. Evet, arsamız üç kat imarlı değerli izleyenlerim. Arsamızın olduğu yer konumu çok güzel. Mahalle içerisinde arsamızın fiyatı oldukça uygun değerli arkadaşlar. Aydın merkez mahallelerinden en gelişen popüler mahallesinden birilerindeyiz değerli izleyenlerim. Burası öyle güzel. Yanımızda yeni yapılan inşaatlar var. Bunun gibi üç kat imarlı olacak bu arsamız. Güney cepheli dedik. Aydın Merkez Mahallesi burası değerli izleyenlerim. Arsamızın fiyatını alt açıklama kısımlarına yazacağız. Alt açıklama kısımlarını değerli izleyenlerim, bizim yazmış olduğumuz ilan başlığını tıklayın, ikinci açıklama kısmı çıkacaktır. Orada fiyatlarını görürsünüz. Bazı fiyatlarda indirim oluyor. Bazıları zaman geçince fiyatlar artıyor arkadaşlar. Sizleri gibi değerli izleyenlerime, diğer abone e, olan arkadaşlarıma mahcup olmamak için en organik, net olarak sizleri bu yerleri tanıtmaya her zaman çalışıyorum ve çalışmaya da devam edeceğim değerli arkadaşlar. Evet, arsamızın içerisindeyiz. Arsamız tam dikdörtgen arkadaşlar. Çap, yamukluk, arsada asla bir şey yok. Gerekirse buraya altı daire de yapabilirsiniz. sekiz daire de yapabilirsiniz. Bak net söylüyorum. Biz arsa işinde uzman bir kişiyiz. Burası köşe başı bir arsa değerli arkadaşlar. Bak, bunu videomun başında söylemesini unuttum. Arsamız kesinlikle köşe başı bir arsadır. Dilerseniz ayrı giriş olarak iki adet villa da yapabilirsiniz. Değerli izleyenlerim, arsamız güney cephe. Bulunduğumuz kısım arsamızın Cephelerini size göstermeye çalışayım. Bu bahçe kolondan değerli izleyenlerim. Bu direk, ikinci direk, bu arada bulunan yer tam köşe başı bir arsa arkadaşlar. Fiyatı oldukça uygun. Değerli izleyenlerim, Aydın merkezde yatırım yapmak isteyen değerli izleyenlerim için Aydın'da arsa prim fiyatları yıllık bire dört arkadaşlar. Bak bire dört değerli arkadaşlar. Evet, burada videomu sonlandırırken kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Kanalımızda kalın. Bizi takip etmeye devam edin değerli arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Aydın'dan kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Arsa uzmanından alınır. Arsa işi bilen bir kişiyle yapılır. Bizleri takip etmeye devam edin. Hoşça kalın, mutlu kalın değerli izleyenlerim.